Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Friday Funkin' oynuyoruz. Yani Friday Funkin' Sky modu. Modu daha önce hiç <laughs> oynamadım. İnternetten biraz videosuna bakmıştım ama ilk oynayışım hard'da açacağım. Yani bu arada niye skorda yazıyordu lan? Tuhaf. Skorda neden yazıyor en ufak bir fikrim yok. Zaten modu da Sky mod değil, FNF diye geçiyor. Normalde modun adı yazıyordu. Umarım mod bug'lı değildir. Ok tuşları mükemmel gözüküyor bu arada. Mod kesin bug'lı çıkacak şimdi, değil mi? Ama gerçi izlediğimde de öyleydi. Belki modun şeyi öyledir. Aa, arkasının rengi ok tuşlarına göre değişiyor bu arada. Sky'ın tasarımı çok tatlıymış bu arada. Şarkısı güzelmiş bu arada. Modun şarkısı çok güzel. Lan. Sonunda iğrenç kaçırdım. Bu arada 5 tuş kaçırmışız. Niye bir anda öyle çok kötü yaptım bu arada? Oğlum, alttaki çizgide niye mor gözüküyor ya? Mavi yapsalarmış ya. Oğlum bir dakika, çok kötü oldum. Bir ne oluyor? Az önce iyi oynuyordum, şimdi bir anda kötüye bağladım, ne oluyor? Tamam düzelttik. Güzel. 18 ıska. Benim için iyi gibi. Bir de deli oynuyor ama ben o kadar iyi bir FNF oyuncusu değilim. Yoruldu galiba şimdi. Terlim. Sesini niye Allah çarptı şimdi onun? Sesi nasıl bu kadar değişebilir oğlum? Az öncekiyle bunun gram benzerliği yok. Cidden bu arada. Oğlum ses çok değişti ya. Sesleri kesin ya editle değiştirmişler ya da ikisini farklı kişiye şey yaptırmışlar kesin. Çok farklı çünkü. Benim UCN bütün sesler Türkçe dublaj videosundaki gibi. Gerçi ben onda tek iş yaptım da edit sağ olsun. Kendi sesim dışında her şeye benziyor.
Bu arada daha bitmedi. Birkaç karakter seslendirmesi kaldı. Mr. Hippo var. Müzikmen'in sadece bir cümlesi kaldı. Gibi gibi çok az karakter kaldı. 4-5 tane falan. Onları yapınca atacağım. Bu arada video uzun olacak çünkü ben Mr. şeyi de koy... <laughs> Mr. Hippo'yu da koyacağım. Bir saniye. Konuşacağım diye poh gibi oynadım. Video cidden çok uzun olacak çünkü Mr. Hippo'nun kendi konuşması 10 dakikalık konuşma. Ama onda çok zorlanacağım sanmıyorum çünkü o normal konuşuyor. Saçma salak bir ses yok. Normal konuşur geçerim yani. Ve aynen bunu görmüştüm. Şimdi bu bizimki çıldırdı. Sky ablam çıldırdı. Şimdi burası zor olacak. İnşallah geçebilirim çekti. Girlfriend'in eller. <laughs> Girlfriend'i astı da duvara. Elinde çivileri. Oha, arka plan. Onu videoda görmemiştim. Oy. Düşündüğümden zor çıktı ya. Çok kötü oynuyorum bu arada. Çok kötü oynuyorum. Ha tamam, onun tarafına gitmiyor. O nasıl hiç ıskalamadım mı az önce? İnanmam ki. Bak şimdi 24 oldu, ıskaladım. Burada bunda kötü ve iyi son olduğunu gördüm. Ama nasıl yapılıyor gram bir fikrim yok. İyi. Oo, can çok kötü bu arada. Can çok kötü. İyi son yapmak istiyorum. Aynen abi, mükemmel. Hard'da açmasa mıydık ya? Neyse dur bir daha. Hadi. Oğlum hadi. Oğlum ya, konuşmayı baştan niye bir daha veriyor? O insan canı sıkar ama cidden bir süre sonra. Ben çok bakmıyorum konuşmalara ama. Tamam bak bu sefer iyi geldik. 12 ıska benim için iyi gibi. Zor ya, zormuş mod. Mod zormuş. Tabii millete kolay bile geliyor bunlar da. Çok kötü oynadığım için. Çok kötü oynadım değil mi burada ben? Oo, baya baya gitmişim. Onun tarafına doğruydu daha bile benim tarafa gelmiş. Tamam en azından ooo. İkili verme hacı, ben ikili basamıyorum. Bak ikili atıyor sürekli, ben ona basamıyorum.
Burada modun şarkıları cidden çok efsoymuş. Bu bir de birinci şarkı çok iyi. İkincisini çok sevmedim ama ooo. Sky sevmedim diye mi öyle attın? Oha, bu arada çok kötü düştüm. Çok kötü oynuyorum. Oğlum ben daha tabii yeneceğim bir de. Tabii nasıl yeneceğim oğlum ben? Oo. Oğlum 109 ıska ne? Oha. Neyse, onun tarafına itebilmişim. Onu bana atma. <laughs> Onu bana atarsan biter, en baştan başlarım. Aa, tamam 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 tamam. Aa, good end yaptık. Fangirl'ü yendin ve girlfriend. Bir dakika, bunun adı Sky değil miydi? Fangirl mü? Aa, bitti. Oğlum ben bunu oynamadım bile. Niye hepsinde rank var ya? Ama mod güzelmiş, oynamanızı tavsiye ederim. Zaten indirme linkini de açıklamaya koyacağım. O zaman hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.